Buldum. Tekrar oyundayız.
Annem orada mısın? Annem! Hey! Kapı bu tarafta dostum.
Aa, evet.
Doktor Zola'yı arıyorum, gördün mü?
Aa, Doktor Zola, hayır görmedim. Ee, kim kimseyi görmedim.
He.
İzninizle.
Tanışıyor muyuz?
Hayır efendim, ben e, M I T'den ziyarete geldim.
Ha, M I T. Adın nedir?
Howard.
Hatırlamam kolay olacak.
Howard Potts.
Şey, ben de Howard Stark.
Merhaba.
Tokalaş, parmağımı çekme.
Evet.
Biraz solgun görünüyorsun ha, Potts.
Aa, yo, iyiyim. Biraz yorgunum da.
Ee, hava almak ister misin? Hu hu Potts.
Evet. Aa, harika olur.
Bu taraftan.
Tamam.
Çantan lazım mı? Şu hippilerden değilsin değil mi Potts?
Çiçekler ve lahana turşusu. Bu gece önemli bir kutlama mı var?
Ha, karım hamile. Veya ofiste fazla kaldım.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Tutar mısın?
Ha, tabii. Kaçıncı ayında?
Aa, bilmiyorum. Ee, sakız çiğnememe katlanamayacak ayda. Muhtemelen yemeği yine mutfakta yiyeceğim.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Benim kızım var.
Kız güzel olurdu. Bana benzeme ihtimali daha az olurdu.
Bunun nesi kötü ki?
Aa, çoğunluğun iyiliği nadiren çıkarlarımdan daha fazla ağır basar.
Peki ismine karar verdiniz mi?
Eğer erkek olursa karım Elmonzo istiyor.
Ha, ee, biraz daha düşünsün bence. Zamanınız var.
Hı hı. Sana bir şey soracağım. Çocuğun doğduğunda gergin miydin?
Aşırı.
Değil mi?
Evet.
Kendini yeterli hissediyor muydun? Bu şeyi nasıl başarıyla idare edeceğini biliyor muydun?
Aslında her şeyi zamanla çözdüm diyebilirim. Babamın yaptıklarını düşündüm ve ben de
Babamın kemersiz sorun çözdüğü görülmemiştir.
babamın bana sert davrandığını düşünürdüm. Şimdi geçmişe bakınca yalnız iyi şeyleri hatırlıyorum. Onun çok güzel bir lafı vardı.
Ya ne gibi?
Hiçbir servet zamanı satın alamaz.
Zeki adammış.
Elinden geldiğince.
Daha çocuğum doğmadı ama onun için yapamayacağım şey yok.
Memnun oldum Potts.
Ben de. Howard. Her şey yolunda gidecek. Teşekkür ederim. Bu ülke adına ve yaptığın her şey için.
Jarvis, bu adamla tanışıyor muyum?
Sizin tanımadığınız yoktur efendim.